Merhaba arkadaşlar, mutlu günler diliyorum sizlere. İyisinizdir umarım. Ben iyiyim ve sizler için bugün de her gün olduğu gibi yine izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Bu arada burçları tamamladım. Burçları tamamladığım için aşk açılımlarına da geçiyorum arkadaşlar. Yani aşk açılımlarına da başladım aslında dün itibariyle aklımdaki kişi aşk açılımı yaptım. Ve yine her zamanki gibi standart bir şekilde aşk açılımlarından ilerleyeceğim. Aşk açılımı olarak aklımdaki kişiden sonra hayatında kimse olmayanlar için, aklında kimse olmayanlar için de bir açılım yapacağım. Hayatıma biri girecek mi, ne zaman, nasıl gibi soruların cevabını arayacağız. Ve yine aklı hala ex partnerinde, eski sevgilisinde olanlar için de açılım yapacağım. Sırasıyla vakit buldukça bunları da yorumlayacağım arkadaşlar. Arada izleyene özel tarot falı da yorumlayacağım bu arada. Bir de biliyorsunuz artık katıl butonunu zaten aktif etmiştim ama bir şey yapmıyordum arkadaşlar. Katıl butonunu yeniden düzenledikten sonra üyelikleri aktif ettim ve artık üyelere özel videoda çekmeye başladım. Dün üyelere özel tarot falı yorumlamıştım. Üyelerimiz izlemediyse izleyebilirler. Ve siz de üye olarak sadece üyelere özel paylaşmış olduğum videoları izleyebilirsiniz. Üyelik ücretli. Ama abone olmak ücretli değil arkadaşlar. Abone olarak da herkese açık olarak paylaştığım videoları izleyebilirsiniz. Üyelere özel olarak haftada en az 2 video ve daha fazlası da olabilir. Dediğim gibi sizlerden gelen talep doğrultusunda artırarak ilerleyeceğim. Onu da bir hatırlatmasını yapayım. Bir de tabii ki zamanlama çok önemli. Ben boş vakit bulduğumda daha fazla üyelere özel video paylaşmak istiyorum. Bunu da bir hatırlatmasını yapayım ve hemen sizler için şöyle fincanınızı açarak yorumunuza başlayalım. Evet, şöyle öncelikle fincanınızı sizlere de göstereyim ve yorumunuza başlayalım. Evet, boynu direkt yerde, bakın görüyor musunuz? Hani solmuş bir çiçeğe benziyor birinin boynu. Sanki böyle bir görüntü var. Şimdi bu ne demek? Birisi inanılmaz derecede pişman. Size ne yaptı bilmiyorum bu kişi. Yani ne yaşattı, ne oldu ama hani artık bütün şansını da zorlamış ama sizden bir açık kapı bulamamış. <clears throat> Son zamanlarda neden ben böyle fal bakarken hep böyle oluyor bilmiyorum arkadaşlar ama bir gıcık tutuyor. <clears throat> Özür diliyorum. Böyle bir şey var. Yani diyor ki bu kişi ne yaptıysa sanki hani size böyle bir kendini affettirmek için bir şeyler yaptı, açık kapı bulamadı mı sanki? Yani olmadıysa da böyle bir şey olacak demek ki. Böyle bir iyice pişmanlık var ama onu söyleyeyim arkadaşlar. Bayağı bir pişman görünüyor.
Evet, biraz keşkeler zihninizi yoklamaya başlamış sanki. Yani şu anda memnun olmadığınız şeylerin suçunu geçmişte aramak gibi bir şey bu. Yani ben keşke geçmişte şöyle yapmasaydım. O zaman daha başka bir farklı bir hayatım olabilirdi. Evet, muhtemelen doğru da olabilir bu düşündüğünüz şey ama yani bunu çok sık düşünmenin size bir faydası olmadığını biliyorsunuz. O yüzden geçmişte yaşamayın, geçmişe takılmayın diyor ve keşke kelimesinin hiçbir anlamı yok. Sadece ders çıkarıp önünüze devam edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü hayat ileriye doğru gidiyor. Artık geriye çok fazla dönüp de orayı kurcalamanın bir anlamı yok maalesef. Ama bu ara birazcık böyle olmuşsunuz, bunları söylüyorsunuz. Evet. Şimdi burada bazı insanlar şimdi iyi olabilir, iyi bir insan olabilir ama iyi de olsa bize uygun değildir. Yani bize göre değildir onlar. İşte bazen böyle, bazen aşkta diyeyim, bazen arkadaşlıkta, bazen akrabalıkta hep böyle belirli bir mesafede olmak gerekebiliyor. Ve siz bir kişi için bu ikilemdesiniz. Yani sırf iyi biri diye kafanız uyuşmadığı halde onu güzellemek, yakınlık kurmak zorunda gibi hissediyorsunuz. Halbuki değilsiniz. Ya çok iyi bir insan özünde ama sizi cezbetmiyor işte. Yani kafa yapılarınız uyuşmuyor. Belki o biraz daha geri kafalı, siz daha modernsiniz. Ya belki ne bileyim tam tersi de olabilir ya da aynı görüşe sahip değilsiniz. Hani bazen olur ya, benimle görüşmek istiyor. Ya iyi bir insan ama siz istemediğiniz halde onunla görüşmek zorunda değilsiniz. Hani böyle düşünün. Bazı arkadaşlıklar biraz da mesafeye ihtiyaç duyabilir. Bu ilişki için de böyle. Belki sırf iyi biri olduğu için hiçbir şey hissetmediğiniz halde kendinizi zorluyor olabilirsiniz birisine karşı. Evet. Şimdi birazcık tepkiler değil de pasif agresif tepkiler sizi çıldırtacak. Nasıl yani? Sizinle sorununu direkt sizinle paylaşmıyor. Böyle ne bileyim başka bir şeyle uğraşırken hani mesela şöyle demiyor. Ya bak sen böyle yapıyorsun ve bu benim hoşuma gitmiyor. Hani bunu bir şekilde düzeltebiliriz değil mi? Direkt karşıma söylese. Ama yok, bir şeylerle uğraşırken söyleniyor. Ama siz biliyorsunuz yani size söylendiğini. Ortaya laf atar gibi söyleniyor. Belli yani bana söylüyorsun. Ama niye yüzüme bakarak söylemiyorsun? İşte bu pasif agresif tepkidir arkadaşlar. Yani bir tepkisi var ama bunu dile getirmekten aciz. Tepki çekmekten de korkuyor. Hani anca söyleniyor öyle. Bu da sizi çıldırtabilir. Kim var böyle bilmiyorum ama böyle bir tepki göreceksiniz.
Şimdi alacağınız bir haber size kendinizi daha güçlü hissettirecek. Bakın doğrudan bir müjde değil ama bazen canınız sıkkınken modunuzu yükseltecek, tekrardan yerine getirecek bir gerçeği anlarsınız, duyarsınız. İşte bu böyle bir şey. Yani hatırlıyor musunuz? Ya ben öyle bir replik hatırlamıyorum Aşk-ı Memnu'da ama çok onu sosyal medyada alıntılamışlardı. Kendine gel Bihter, biz zenginiz diye. İşte bunun gibi düşün. Yani sen aşk acısı çekiyorsun ama aslında zenginsin. Bunu atlatabilirsin. Yani buna niye bu kadar takılıyorsun ki gibi bir gerçeği ona hatırlatmak. İşte diyor sizin alacağınız haberde, duyacağınız şeyde bu tarz bir şey var. Buna benzer diyelim. Evet. Şimdi diyorsunuz ki her yeri kapatmışlar, her şeyin üstü örtülü gibi görüyor ben. Ama ben her şeyi anlıyorum. Hislerinizle diyor bir olay tamamen gizliymiş gibi görünse de bütün gerçeği anlayacaksınız. Ne var bilmiyorum çevrenizde böyle ivedilikle gizlenen, fakat sizin her şeyin farkında olduğunuzu, yani en azından hissettiklerinizin doğru olduğunu söyleyebilirim. Bunu söylüyor kısaca falınız. Baş başa bir görüşmeniz var. O kadar temiz, o kadar aydınlık ki. Fakat biraz zamanı var sanırım. Silik çıkmış arkadaşlar. Silik çıkmış olması yani burada birazcık daha zamanının olduğunu gösteriyor bize. 2 veya 3 hafta olabilir. Fakat baş başa özellikle hayatınızda kimse yoksa, flörtünüz varsa böyle bir görüşmenin o dönemde olacağını söyleyebilirim. Böyle karşı cins olma ihtimali daha yüksek. Bir de bir yolunuz var ama aşırı virajlı bir yol. Yani bilmiyorum böyle bir virajlı bir yol düşünüyor musunuz ama yoksa da belki bir anda ortaya çıkabilir. Birine böyle hafif trip atmak gibi diyeyim. Ya şöyle diyeyim, bakın bu doğrudan sizi kıracak bir şey yapmamış ama hani bir gönlümü de alsın, şunu da yapsın, hani bir şeyi unutmuş olabilir. Böyle daha basit bir tepki olarak sanki şöyle bir arkanız dönük duruyorsunuz gibi. Şu birkaç hafta çok da yeni bir şey denemeye açık değilsiniz. Bildiklerinizden gidiyorsunuz çünkü yani şöyle olabilir. Ya zaman müsait değil. Hani yeni bir şey denemek için, yani şu an mesela ben yeni bir şey denemek için biraz daha müsait bir zamanım isterim. Ya risk almak istemiyorumdur şu dönemde. O yüzden bildiğim şeylerden gitmek gibi birazcık böyle bir tavrınız olacak. Evet. Sizde şu var sanki ya. Aslında en uyanık olduğunuz dönemdesiniz. Fakat çevreye bunu göstermek, yansıtmak istemiyorsunuz. Onlar beni uyuyor zannetsin, farkında değilim zannetsin. Hani böyle bir şeyiniz var. Birazcık daha saf gibi görünmek mi desem ya da ilgi çekmemek adına mı bunu yapıyorsunuz bilmiyorum ama oldukça gözünüzün açık olduğunu da söyleyebilirim yani bu dönemde. Kendinizi her türlü tehditten koruyorsunuz. Ve tabağımıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, elinizde bir şey var. Sanki bak kılıç gibi, sopa gibi görüyor musunuz? Arkanıza saklamışsınız. Burada kendinizi, gücünüzü iyice toparladığınızı görüyorum. Yani birisi canınızı yaktı mı bir şekilde? Bakın manen ya da yani mecazen ya da gerçek madden de yapmış olabilir. Fakat bir şey olmuş yani. Ve siz hani şey gibi düşünün. Hani sanki dayak yemişsiniz de siz de ona karşılık vermek için kendinizi hazırlamışsınız gibi. Tabii ki böyle bir şey olmasını yani düşünmüyoruz ve ben bunu şey olarak söyledim ama bunun gibi bir şey. Yani kendinizi hazırlamışsınız. Bir elinizde şey var. Diyorsunuz ki benim üstüme geldiğiniz anda ben size gününüzü göstereceğim gibi bir tavrınız var açıkçası burada. Çok bariz bir şekilde bir güçlenmenin de etkisi aynı zamanda, onu da söyleyeyim yani. Şimdi uğraşacak önemli bir meşgalesi olmayanlar sizi diline dolayabilir. Lütfen itibar etmeyin arkadaşlar böyle insanlara. Yani şimdi şeyi düşünün ya, çok hiçbir profesörü dedikodu yaparken gördünüz mü? Yani çok nadirdir. Yani çünkü adamın uğraşacak başka işleri var, anladın mı? Boş zamanı yok. Kendiyle ilgili. Ama burada ne? Nerede var böyle hani bir işi gücü olmayan, işi gücü olmayandan kastım hani bir meşgalesi olmayan. Ev hanımı olabilirsiniz ama siz kendinizi yani hobilerinizle, kitap okumakla, işte ne bileyim dizi izlemek, bu bile olur. Ama hiçbir şey yapmayıp öylece boş boş oturursanız birilerine sararsınız. İşte burada bu var. Resmen size sarıyorlar. Böyle bir şey. Yani bunun tamamen boşluktan kaynaklandığını anlayıp umursamamak gerekiyor açıkçası. Evet, bir kuşu gördünüz mü burada? Üstünde yüküyle. Ya sanki böyle müjdeli bir şey ama bir taraftan da bebek haberi gibi görünüyor açıkçası. Yakın çevrenizde böyle bir bebek bekleyen, isteyen birisi var mı? Bunun haberi olabilir. Üstelik bu kişi uzun yolda, yani şehir dışında olan biriyle ilgili olabilir bu. Açıkçası şehir dışından gelebilir böyle bir haber. Bunu görüyorum ben burada. Evet. Birinin aklına, bakın bu kişi erkek, siz beni izleyen kadın ya da erkek bilmiyorum ama bir erkeğin aklına gelmeye başlamışsınız. Bu erkeği direkt sevgili olarak düşünmeyin. Çünkü beni izleyen erkek de olabilir ya da kadınsınızdır ama işte evlisinizdir ya da benim aşk meşk gibi bir uğraşım yok diyorsunuzdur. Buradaki erkek sizi belki duygusal olarak, belki hani özlem hissiyle, belki gerçekten değer verdiği için, hani bu oğlunuz vesaire de olabilir bu arada, hani onu söyleyeyim, bilmiyorum ama sizi çok sık düşünmeye başlamış bir, ama şu var ya, sanki düşündüğü kadar etkileşime geçmiyor. Yani düşünce doğrudan mesela ben seni düşündüm diyerek doğrudan bir mesaj atmıyor. Sizi düşünüyor ama aramıyor. Hani böyle bir şey var. O iletişime geçmede bir yavaşlık var. Fakat aklına geliyorsunuz, onu söyleyeyim. Giderek daha çok aklına gelmek diyeyim. Bu o kişiyi eninde sonunda o iletişime atacaktır.
İletişim kurmaya itecektir onu diyeyim. Böyle bir şey var. Evet, hane içi biraz meşgaleler fazla gibi görünüyor. Yani herkesin farklı bir şeyle uğraştığı, farklı bir durumdan söz ediyor açıkçası. Yani şöyle diyeyim, mesela hanede 4 kişi misiniz? Dördünüz de bambaşka bir konuyla ilgilisiniz ama hepiniz de meşgulsünüz yani. Hepinizin gündemi yoğun gibi fakat farklı şeylerle uğraşmak ama aydınlık ve temiz çıkmış. Bu güzel bir şey. Hanede karanlık bir enerji yok. Yani herkes kendini meşgul edecek düzgün bir şeyle ilgili şu anda. Bu da ev içerisinde çok fazla kavga, gürültü benzeri bir şeyin olmayacağı anlamına da gelir. Onu da belirteyim tabii ki. Evet, ibadet eder gibi görünüyorsunuz burada. Ama bu ibadet etmenin esas nedeni şey gibi ya. Şimdi hani olur ya, türbeye gidilir de böyle bir dua edilir. Aslında özel bir dilek için gidilir ya. Mesela burada bir şey var. Hani bu ibadeti sanki sırf o özel dileğiniz için yapıyorsunuz. Yani mesela şey gibi düşünün. Ben bir şeyi çok istiyorum ya. Çok istediğim için daha çok kendimi ibadete verdim ya da daha çok kendime dua etmeye verdim. İşte bundan dolayı. Mesela normalde de dua edersiniz ama bir şeyi çok çok yürekten istiyorsanız daha sık dua etmeye başlarsınız. İşte bunu gösteriyor. Şunu söyleyeyim. Bu dileğinizin gerçekleşeceğini, önünün açık olduğunu fakat biraz zamanının olduğunu söylüyor. Ne istiyorsunuz bilmiyorum ama bir aylık bir zaman gerektirebilir bu istediğiniz şey için. Onu da söylemiş olayım. Bir de gözlerinize dikkat etmenizi isteyeceğim arkadaşlar bu dönemde. Ya doğrudan göz hastalıkları değil ama hani böyle olur ya bazen göz nezlesi ya da gözünüzde bir şeylerin çıkması ya da böyle bir hassasiyet hissetmek, gözün sulanması. Göz bölgenize birazcık dikkat etmenizi isteyeceğim. Bu 1-2 hafta özellikle sanki onunla ilgili konular olabilir gibi görünüyor. Bir de adında ya da soyadında S harfi veya Y harfi, Samsun, Yozgat. Bu harfler olan birinden güzel bir haber alma ihtimaliniz çok çok yüksek. Belki iki farklı kişi de olabilir arkadaşlar. Bu iki tane harf çıktı. Böyle bir duygusal bir konuda, yani hani maddi değil ama daha duygusal bir konuda sizi sevindirecek bir haber olduğunu görüyorum. Bir de bir maske çıkmış ama çok aydınlık. Yani maskenin aydınlık olması ne demek? Gerçeklerle çabuk yüzleşeceksiniz. Yani belli ki bir sorun varsa da bu aleni bir şekilde ortaya çıkacak. Yani birinin gerçek yüzünü görmek ama hani ondan zarara uğramadan, o kişiyi çok fazla yaklaştırmadan, o kişiye değer vermeden haliyle böyle olduğu için bunun sizin açınızdan olumlu bir anlam taşıdığı anlamına geliyor. Zararı görmediğiniz için arkadaşlar. Bunu söylüyor son olarak.
Diyelim ve bugün de falınızı burada noktalıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.